Beni tanıdınız değil mi arkadaşlar? Az önce temizlik videosu çektim ama şu şey çok düşüyor ha ya. Ya gösteri. Bizim buralar arkadaşlar deprem oldu. Deprem oldu bir kere. Ev yıkılmadı. Nasıl bir ev ya bu? Lan insan ben uyuyordum, annem kalkmış. Deprem oluyor, ev yıkılmıyor. Nasıl bir şey? Allah aşkına nasıl bir şey ya? Deprem olurken bütün evler yıkılıyor, bizim ev niye yıkılmıyor? O kadar deprem olmuş bu kadar. Bir de ev yıkılmıyor ya. Bu nasıl şey? Bu nasıl şey? Allah aşkına nasıl şey oğlum be? Nasıl şey bu? Orada benim temizlik eşyalarım. Temizlik eşyalarım. Az önceki videoyu izlediğiniz zaman sağdaki ve soldaki videoyu tıklamayı unutmayın. Bye. Videomuz sona erdi. Like ve abone olmayı unutmayın.